Arkadaşlar, bugün Meltem Mahallesi'ndeyiz. Tamer Bey'in evine Water Platinum manyetik kireç önleyicimizin montajını yaptık. Gördüğünüz gibi kolektörümüzden gelen su 13'lük proaktif foryum filtremize giriyor. Burada suyun içindeki tortu, toprak, çamur, ağır metal ve kimyasalları alınan su daha sonra <clears throat> Water Platinum manyetik kireç önleyicimize giriyor. Burada 16 tane double mıknatıs sayesinde kirecin yapışma özelliği tamamen yok ediliyor ve kalsiyum, magnezyum iyonlarının ikisinde negatif iyona çevrilmesiyle kireç taşını oluşturan kalsiyum, magnezyum birbirine yapışamıyor. Spiral yardımıyla moleküler dizilimi tam sağlaması amacıyla suyumuz sisteme geri dönüyor ve giriyor. Ailemize hayırlı uğurlu olsun. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.